Ne sokaktan ne fırından, bu simitler direkt mutfaktan. Hazırsanız tarifimize başlıyoruz. Un, şeker, tuz ve kuru mayayı karıştırıyoruz. Oda sıcaklığında beklettiğimiz Bizim yağı ve suyumuzu azar azar ekliyoruz. Püf noktasına dikkat. Hamurun güzel kabarması için suyun ılık olması önemli. Yumuşak olmayan bir hamur kıvamını alana kadar yoğuruyoruz. Yaklaşık yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. 7-8 bezeye ayırıyoruz. Mayalanan hamuru biraz yoğuruyoruz. Bezelere böldüğümüz hamurları rulo haline getirip uçlarını birleştiriyoruz. Simitleri önce pekmezli suya, sonra bolca susama bulayıp fırın tepsisinde 20 dakika daha mayalandırıyoruz. Ve fırına. 220 derece fırında simitler güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ve işte hazır. Yanına beyaz peynir, biraz domates ve tabii olmazsa olmaz eşlikçisi çayımızı da alıyoruz. Lezzetine doyum olmayan simitimizi afiyetle yiyoruz.